Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Eylül Şahin. Enerji sektörünün markalarından haftalık haberleri sizler için şöyle derledik. Shell ürün ve hizmetlerinden operasyonlarına kadar her alanda verimlilik ve emniyet için çalışıyor. Şirket tesislerinde, istasyonlarında ve ofislerinde enerji verimliliği sağlayan uygulamaları hayata geçirirken bir yandan da her yıl 1 milyar dolar ayırdığı Ar-Ge çalışmalarıyla düşük karbonlu teknolojiler üretiyor. Enerji verimliliği yüksek ve karbon oranı düşük ürünler geliştiriyor. Shell aynı zamanda enerji verimliliği konusunda toplumda bilincini yükseltmek için de faaliyetlerde bulunuyor. Total Enerji istasyonları ve Emoil istasyonları markalarını bünyesinde bulunduran GüzelEnerji, Ziraat Bankası ile işbirliği kapsamında gerçekleştirilen ve 1 Ocak 2024'ten 15 Şubat 2024'e kadar sürecek kampanyada Bankkart kullanıcıları 175 TL'ye kadar Bankkart lira kazanacaklar. Bankkart anlaşmalı Total Energies ve Emoil istasyonlarında Bankkart posundan farklı günlerde ve tek seferde yapılacak 750 TL ve üzeri 4. akaryakıt ya da otogaz alışverişinde 175 TL Bankkart lira hediye edilecek. Aytemiz Türkiye çapında 114 şubesiyle çözüm ve hizmet sunan Anadolu Bank işbirliğiyle bir kampanya başlattı. Kampanya kapsamında yıl boyunca Anadolu Bank kullanıcıları Aytemiz istasyonlarında Aytemiz Way mobil uygulaması üzerinden yapacakları akaryakıt alımında %3'e varan indirimden yararlanabilecekler. Lukoil Petder Yönetim Kurulu kararı doğrultusunda derneğe üye oldu. Lukoil'in de katılımıyla Petder'in üye sayısı 17'ye ulaştı. Yeni içeriklerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.